Modern zamanların büyüsü, algı, söz ve gerçeklik. Kur'an'da büyü, doğaüstü güçlerden ziyade, insanları olmayanı var gibi göstermek ve zihinleri yanıltmak anlamında kullanılır. Firavun'un sihirbazları, halkın gözünü büyüleyerek bir illüzyon oluşturmuş. Korku ve şaşkınlıkla yönlendirme yapmışlardır. A'râf 116. Bugün bu zihinsel yönlendirme, teknoloji, medya ve dil yoluyla yapılmaktadır. Yani büyü, biçim değiştirmiştir. Birinci modern büyü araçları. Günümüzde büyü etkisi en çok medya üzerinden gösterilir. Televizyon ve sinema, gerçek ile kurgu arasındaki çizgiyi bulanıklaştırır. Sosyal medya, filtreli hayatlar sunarak sahte mutluluğu gerçek gibi gösterir. Haber dili, algıları yönlendirerek bir olayın nasıl algılanacağını belirler. Etiketleme yoluyla kişiler önyargı ve korkularla damgalanır. Aşı karşıtı, örgüt, dinci gibi, sanal gerçeklik ve metaverse gibi dijital platformlar, gerçekle bağımızı daha da zayıflatır. Deepfake teknolojisi, sahte videolarla kamuoyunu yönlendirir. Finansal sistemde ise olmayan ihtiyaçlar, sanki zorunluymuş gibi pazarlanır. Tüketim kültürü, insanları ekonomik büyü altına alır. İkinci sözle yapılan büyü, Kur'an'da Felak suresinde geçen, düğümleri üfleyenler ifadesi 4 ayet, sözle yapılan manipülasyonu işaret eder. Bu, kafa karıştıran cümlelerle insan zihnine düğüm atmak ve ardından bu düğümleri fısıltılarla güçlendirerek insanları etki altına almaktır. Günümüzde bu rolü bazen sahte din adamları, bazen bilge pozundaki şarlatanlar, bazen de manipülatif liderler oynar. İnsanları korkuyla, hurafeyle ve dogmalarla pasif hale getirirler. Sen anlamazsın, biz biliriz diyerek bağımlı bir zihin üretirler. Üçüncü Kur'an, büyüye karşı zihinsel bağışıklık. Kur'an, büyüyü sadece ifşa etmekle kalmaz. Ona karşı zihinsel bağışıklık da oluşturur. Hakikat temellidir. Hurafeyle değil, delil ve akılla konuşur. Gerçek bilgi vererek manipülasyonu deşifre eder. Kur'an'da geçen şeytanın tuzağı zayıftır Nisa 76 ayeti. Güçlü görünene karşı zihinsel farkındalıkla savunma yapılması gerektiğini gösterir. Zihin savunmasızsa bir söz, bir görüntü, bir korku bile insanı kilitleyebilir. Ama Kur'an'ın sunduğu hakikat bilinci insanı içten korur. Sonuç, büyü bugün hala vardır. Sadece şekil değiştirmiştir. Görsellikle, bilgiyle, korkuyla yapılan algı yönetimi, Kur'an'ın tarif ettiği büyünün modern şeklidir. Buna karşı en etkili panzehir, Kur'an'ın sahih bilgisi, akıl yürütme ve tevhid bilincidir.